Insane G G'den hepinize selamlar. Ee, bu aralar fazla Insane G G videosu çekiyoruz. Neden? Çünkü bana göre en iyi katlatan site bu burası olduğu için ağırlıklı olarak burada video çekiyorum. Ee, bugün de Insane G G'de biz genelde şu arkadaştan Battle Pass yerinden, Minus'tan buradan katlıyorduk. Güzel de katlıyorduk. Bir önceki videolar üstte kartta olacaktır. Sağ üstteki uyarıya tıklayarak, tıklayarak bakabilirsiniz. Buradan güzel katlıyoruz. Yani bunları buradan katladık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bayağı güzel katlanıyor. Şöyle olmaya geliyorsun. Tak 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 tıklıyorsun. üç tane buluyorsun. dört katı, sekiz katı, on altı katı böyle alıyorsun. Rahat çıkıyorsun. Siz de böyle benim gibi katlamak istiyorsanız hemen bakiyenizi artır yerinden. Zaten videonun başında ekranda görmüşsünüzdür. Geliyorsunuz buraya Spektro yazıyorsunuz. Bu Spektro koduyla beraber siz buraya ne kadar yüklerseniz bakiye onun iki katını, yani yüzde yüz bonus alıyorsunuz. on yüklersen bir onda bonus alırsın. Buradan yani güzel paraya katlayarak benim kodla gelip buradan minus almak için bir beş dolar Battle Pass ücreti vermen gerekiyor. E, on Battle Pass'in de kendine ayrı özellikleri var. Mesela ben yirmi seviye fulllemişim. Buradan geliyorsun seviye atlayarak kasa falan işte oyun oynayarak buradan seviye atlıyorsun. Bir kasa falan açıyorsun. Bazen mesela sana şöyle kodlar falan var. Mesela bir tane varmış, dur açalım. Ya buradan da güzel şey çıkma olasılığı var. Hadi. Kaç geldi? Kötü geldi ya.
Kaç verdin?
sıfır kırk sekiz. Şu bu free şeyde.
Ha.
Bu şekilde buradan siz de bunlar kasa bu arada. Buradan böyle kasa açabilirsiniz. Şimdi bizim yirmi dört dolarımız var. Yani on iki dolar yükledik. Spektro koduyla beraber yirmi dört dolar oldu diye düşünebiliriz. <laughs> Battle Pass almayacağım.
Öyle öyle.
Aynen. Battle Pass almayacağım. Battle Pass'e abi para harcamak istemiyorum. Çünkü beş dolar falan vermen gerekiyor bu ikisini oynayabilmen için. Şu diğer oyun modları var. Şöyle bu, bu, bu. Bunlar zaten şey. Şu üçüyle katlayabilir miyiz? Bana soracak olursanız katlayamayız abi. Zor. Yani şunu tutturman lazım. Ama deneyeceğiz. yirmi dört doları ben burada çöp edeceğim. Biliyorum ama deneyeceğiz. Kendime zerre güvenmiyorum. Buğra sen güveniyor musun?
Ben çok düşünemiyorum katlayacağımızı ama az önce denedim ben biraz.
Evet. Yani Buğra da açtı. Bak mesela direkt ikiye katladı. Evet. Ha bak yirmi dört attım, kırk sekiz aldım. Bak. Dur. Şimdi hocam bak böyle sekiz gelmiş, iki gelmiş, altı gelmiş.
dörde doğru gidiyor. üçte kaldı. Ya böyle geldiyse bu patlatır diye düşünüyorum.
Sen koyduğun zaman patlayacak abi.
Harbi mi? Ben koymasam pat... O zaman ben koymuyorum.
Hı hı.
Son saniye koyacağım. Anlamaz. Ah. Koydum. On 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 on.
Ben dedim abi.
Abi bir bu nasıl ya? Şuraya bakar mısın? Şuraya bir bak. Önceki yerlere bir de buna bak.
Ben dedim.
Olmaz abi böyle bir şey. İnanmıyorum.
Buna koyma.
Aa iki koymadım lan. İptal et lan. Koymadı tamam. <laughs>
Buna da
Koydum ya, buna buna koydum. Koyamadık. Niye koyamadık?
Ya da bahis yapmışsın buna. Şey e, bahis.
Aa dört dolar atmışım buna zaten.
İkide çek abi ya. İkiye kadar yükselir bu. Çektin mi?
Anlıyorum. Yok. Anlıyorum abi, saygılar.
Sağlık olsun.
Kolay gelsin.
Sağlık olsun.
Girmeyin, bulaşmayın buna. <laughs> Düşük bakiyeniz varsa ki zaten bizim videonun konsept, konsepti konuşamadık. Konsepti bu. Düşük bakiyeden katlama. Abi bu bize göre değil. Buna girmeyin. Buna da girmeyin. Eğer alırsanız. Şimdi başkan burada da kırmızı, efendim siyah, efendim kırmızıdan şu, siyahtan şu gelirse veya yeşil abimiz gelirse katlıyoruz. Şimdi bir sürü siyah gelmiş, tamam mı? Ben hemen kırmızı gelir diye düşünüyorum. Bir kırmızıya attım. dört dolar. Kırmızı gelir herhalde ya. Gelsin artık yani. Böyle olmaz. Anlıyorum.
Geldi o da.
Anlıyorum abi. Çok zor abi ya. Ya bizimki bizimki şu ya. beş dolar vereceksin, geleceksin, şunu oynayıp katlayıp çıkacaksın arkadaş. Şu an sizin için deniyorum yani. Ben hayatta burada oynamam. Bu buralarda oynamam. Benimki bu belli. Ama yine de göstereyim dedim size. Lan yine siyah geldi ha. E bura.
Abi bu bir tık batırıyor gibi sanki.
Değil mi? Lava geçek abi. Lava geçelim.
Ah, lav daha beter.
Ya iki tane yatırmış. Burada dört tane yatırmış. Ya şuna bir gir mesela. Randa katıl. Katılamadık. Katılamadık.
Abi sa onun sağındakine girecektim.
Aa iki girmemişim dur. Şu maviye girdim.
Hı, onun sonuna girecektim.
Aldık. bir nokta sıfır üç ne lan?
Helal olsun.
Bak beş. beş de burada on. dört de burada on dört. Bunları saymıyorum. Şu bonusları. Oha. üç katı. Çok ya.
O bir tane düşmeyen arkadaş hayatının bütün şansını kullandı.
Çok sıkıntı yani.
Dur lan. Lan oğlum sen niye gidiyorsun ya? Çok zor. Çok zor. Çok zor. Katlamak çok zor. Yani şansına eğer şöyle bir onlu onlu bulursan alırsın. Yoksa yani zor abi. Aa, keşke çekmeyeydik bak. Gidiyor. Vallahi gidiyor. doksan altıda kaldı.
Gider gider. O gitti gitti gider. O gitti.
on burada, dört burada, on dört. Kanka şurada bir şansımız deneyek, siyah geldi. Kırmızıya bastım. Hadi oğlum. Kırmızı ver. Alalım gidelim ya. Hadi ya. Uğraştırma bizi ya. Yok. Olmuyor. Olmuyor. Burada oynayacaksansa vallahi paşa paşa gelip o beş doları vereceğim buraya. Ya bak şöyle düşün. Bakiye yüklemeye geldin. Buraya bizim kodu girdin. Burada yüzde yüz bonusu aldın. Geldin buraya beş dolar yatırdın. Bu yüzde yüz bonus yaptı mı bunu on dolar? beş dolarını ver Battle Pass'ı, beş dolarla oyna. Haksız mıyım?
En iyisi. <clears throat> Yani öyle yapmak daha kar getirir.
E yani evet.
beş dolarla onu açarsın. O beş doları da bu aynen bu altın şeyine gelip yani o on on beş dolar yaparsın yani garanti.
Ya baba çünkü buradan katlıyorsun hani harbiden katlıyorsun yani. Bak buradan giriyorsun.
Katlanıyor katlanıyor burada.
Oradan giriyorsun değil mi? Bak şuna basıyorsun. Değil mi? Bak şuna basıyorsun. Şuna basıyorsun. Katlıyorsun. Ama buna basmasan onu yirmi beş yapmıştın.
Full battın mı abi şu an?
Evet bitti. yirmi dördü bitirdik. Battık yani.
Ha. <chuckles>
Gelip buradan böyle şansa tutturacak mesela. Şu beşi, on altıyı, üçü falan ancak tutturacak ki bir şey yapsın. Şunu aynı mantık mı? Bakayım. Niye aynı mantık bu da?
Ya o beş dolar yani gitmesi lazım buna Minus'e.
Evet. Oynayacaksan, sakatlamak istiyorsansa bu Battle Pass'i alman gerekir. Sen zaten bu Battle Pass'i aldın mı burada oynaya oynaya bu Battle Pass'in görevlerini atlarsın abi. yirmi maksimum zaten. Gelirsin buradan. Buradan da zaten kasa masa açıp o beş dolar buradan rahat bir şekilde profit diyebilirsin yani geri kas alabilirsin her şekilde. Neyse yapacak bir şey yok. Bu videomuz da buraya kadar da yirmi dört doları hiç ettik. Yani önemli olan size bunları göstermek. Kesinlikle ve kesinlikle bunlara <laughs> girmeyin. Girecekseniz bu aynısı.
Bizim yirmi dört dolarımız gitmesin gitmesin.
Evet, yirmi dört dolarımız gitti, sizin gitmesin. Ee, bu videoda buraya kadar efendim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Güle güle.